Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi börek lezzetinde harika bir fırın makarna tarifiyle geldim. Bu gece ne yapsam diye düşünüyorsanız sizlere fikir olsun. Makarnamı nasıl yapmışım hemen tarifine göz atalım. Ben tencereme suyumu doldurdum, suyum kaynadı. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettikten sonra bir paket fırın makarnamı suyumun içerisine bırakıyorum. Çatal yardımıyla uçlarından hafifçe ittirerek suyun içine girmesini sağlıyorum makarnaların. Çok hafif de karıştırıp birbirlerine yapışmaması için karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp sekiz dakika kaynamaya bırakıyorum. Tabi sizler kullandığınız markanın, makarnanın markasına göre paketin üzerinde kaç dakika pişmesi, pişmesi gerektiğini yazıyor. Talimata uyarak ona göre pişirebilirsiniz. Benim makarnalarım kaynadı. Hemen diğer tarafı makarnamı kenara alıyorum. Diğer bir tencereme bir yemek kaşığı tepeleme tereyağımı aldım. dört beş kaşık da zeytinyağımı ilave ettikten sonra iki yemek kaşığı buğday unumu ilave ediyorum. Hem bir taraftan e, tereyağım eriyor, hem bir taraftan da unumu kavurmaya başlıyorum. Unumuzun çiğ kokusu çıkana kadar, rengi değişene kadar unumuzu güzelce kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi. Hemen makarnamızın da beşamel sosunu yapalım. Gördüğünüz gibi güzelce rengi değişti, pembeleşene kadar kavurduktan sonra üzerine üç su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Önce iki bar-, iki bardak ilave ettim. Hemen hamurlaşmaması için unumuzun güzelce pürüzsüz hale gelene kadar karıştırıyoruz ve üzerine tekrar bir bardak sütümüzü daha ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra karıştırarak kıvam alana kadar beşamel sosumuzu pişirelim. Karıştırmayı bırakmayalım. Unlu olduğu için dibinden tutma yapmasını yapmaması için sürekli karıştıralım. Gördüğünüz gibi benim beşamel sosum kıvam aldı. Son bir defa şöyle kaşıkla da karıştırıp kıvamını sizlere yakından gösteriyorum. Altını kapatıyoruz. O arada ben de bu pişerken kızım da hemen makarnamı süzdü. Ben yoldan geldim. Acele acele akşam ne yapsam diye. Hemen bir makarnayla akşam yemeğini geçiştirmiş olduk bu akşam. Gerçekten çok lezzetli ve çok doyurucu arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi makarnamızı da süzdük. Derince bir kaba aldık. Hemen çatalla şöyle bir havalandıralım. Havalandırdığımız makarnamızın içerisine hemen beşamel sosumuzu ilave ediyorum. Beşamel sosumuzla çatalımızla beraber beşamel sosumuz makarnamızın her yerine gelecek şekilde güzelce karıştıralım. Karıştırdıktan sonra büyük boyca, büyük boy borcama ilave edelim. Hemen borcamımı alıyorum. Makarnamı da borcama boşaltıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çatal yardımıyla yine her tarafının eşit olacak şekilde güzelce borcamımıza yaydırıyoruz. Bu arada fırınımı da yüz seksen derece alt üst fanlı ayarı açtım. Fırınım ısındı. Bir kasede kaşar rendeledim. Rendelemiş olduğum kaşarımı da hemen makarnamın üzerine serpiştiriyorum. Makarnamızın üzerine e, kaşarımızı serpiştirdikten sonra parça parça tereyağımızı da ilave edeceğiz. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçüsünü videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Tereyağlarımızı da parça parça yerleştirdikten sonra hemen borcamımızı fırına veriyoruz. Ve gördüğünüz gibi fırından da sizlere çekim yapıyorum. Çok güzel kızardı arkadaşlar. Efsane bir lezzet oldu. Ve gördüğünüz gibi ben fırından makarnamı çıkardım. Şimdi hemen dilimleyerek sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçiler? Hangi şehirden, hangi ilden, hangi ülkeden? Bana yazarsanız çok sevinirim. Beni merak edenler için ben İznikliyim. Bursa'da yaşıyorum. Yeşil Bursa'dan bütün takipçilerime selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Emeğimize saygı olarak yorum bölümüne küçücük bir emoji veya küçücük bir mesaj yazarsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Sizin yorumlarınız bizim için çok değerlidir. Sizin yorumlarınız bizim daha çok kitleye, daha çok kişiye ulaşmasını sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi makarnamı kestim. Hemen bir dilim çıkarıp şöyle iç dokusunu da sizlere göstereyim. Hiç hamurlaşma yok. Beşamel sos sayesinde gerçekten çok lezzetli bir makarna oluyor. Beşamel sos sevmiyorsanız makarnanın yarısını döküp diğer yarısının arasına, ara katına peynir ilave edebilirsiniz. Beyaz peynir, akışkan peynir arkadaşlar. O şekilde de çok lezzetli oluyor.
Hemen tabağıma da çıkarıp çatalımla şöyle daha yakından sizlere göstereyim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi hiç hamurlaşma yok. Makarnalar hala tane tane. Beşamel sosun verdiği lezzet gerçekten mükemmel bir lezzet arkadaşlar. Sizler fırın makarnamın güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize, sevdiklerinize, hatta ailenize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.